Sen kendini ne sanıyorsun ha?
Lambanın cini. Bu sadece farklı bakış açıları meselesi.
Büyüm neden işe yaramıyor? Ustamı nasıl uyaracağım ben şimdi?
Daha önce hiç kimse bana bu kadar değerli bir hediye vermemişti. Teşekkür ederim canlarım. Bunu her zaman kalbime yakın tutacağım.
Sadece birkaçı bunlar. Biz yokken bakman için anneciğim.
Alaaddin.
Ben gidiyorum Cino. Eğer beni desteklemiyorsan o zaman durdurmaya da çalışma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.